Getirme kaldırın.
Ayrışmasını konuşmanızı istiyoruz.
Peki konuşayım.
Bakın o kadar ciddi ki, bakın bir tek şey okuyacağım size, ne kadar ciddi olduğunu anlayacaksınız.
Ama bunlarsız Alevi-Sünni meselesini tartışamazsınız.
Bazı, bazı yazılar yazılıyor. Bakın Ahmet Altan'ın bir yazısını okuyacağım. Kendisi e, arkadaş olarak sevdiğim arkadaşımdır. Fakat yazılarımızı tabii birbirimizin yazılarımızı eleştirme e, hakkımız var e, gazeteciler ve vatandaş olarak. Neredeyse kitlevi bir şekilde C H P'ye oy veren Aleviler bütün tepkilerine rağmen C H P yönetiminin Dersim katliamına sahip çıkmasını nasıl açıklayacaklar? Yani Onur Öymen'in sözlerini şimdi bir anda C H P yönetimine mal etti ve Alevileri kışkırtma açıkça. C H P yönetiminin, şuradan okuyacağım yazısından direkt olarak. E, evet, C H P yönetiminin sen bana mecbursun kardeşim, istersem senin dedelerini öldüren katliamı överim, sen de bir şey yapamazsın böbürlenmesi Aleviler için kırıcı olmalı. C H P'nin bu aldırmaz tavrı bir yandan da Alevilerin çaresizliğini ortaya koyuyor. Şu anda C H P'den ve ordudan başka sığınacak bir güç bulamıyorlar. C H P Dersim katliamını övüyor, C H P övüyor oldu. Onur Öymen'in hatalı, yani hatalı diyelim, e, diğer e, şeyler isyanlar arasında onu sayması e, hatasını C H P'ye mal etti, övüyor dedi ondan sonra. Ordu Alevi andıçları hazırlıyor. Sığındık, yani Alevi andıçları hazırlıyor dediği de kimden geldiği belli olmayan o mektubun e, işte e, Cunta şunu yaptı, Cunta bunu yaptı masallarıyla ilgili bunu kesin olarak e, söylüyor yani. Onun kesinliği kanıtlandı ve Ahmet Altan bunu e, manşetlerden de verdikleri gibi kesin olarak da halka e, yazıyor. Sığındıkları yerde de dostluk bulamıyorlar. Ama oradan başka gidecekleri bir yer de yok.
Şimdi beni susturdunuz, bir
Alevilerden söz ediyor. Esas sorun da bu. Bir dakika, şu, şurası çok önemli.
okuma parçası okuyorum.
Neden Aleviler kendilerine karşı yapılan bütün hoyratlıklara rağmen C H P'ye ve orduya mecbur? Çünkü Sünnilere güvenmiyorlar. Şimdi bu sözüyle C H P'yi ve orduyu Sünnilikten çıkardı bir anda. Sünnilere güvenmiyorlar. Siyasette Sünni dindarların temsilcisi gibi görünen A K P, şimdi A K P Sünnilerin temsilcisi, diğerleri Sünni falan da değil. Görünen A K P geçenlerde Yıldıray Oğur'un olağanüstü güzel yazısında anlattığı gibi Alevilere güven vermiyor. Güvenmemekte çok mu haksızlar? Geçmişte Atatürk Alevi Kürtleri Türkleştirmek için katliam yaptı. Bugün ise Alevileri Sünnileştirmek için çok açıkça söylenmeyen çabalar sürüyor. Ve bunun devamını da devamını da okumak lazım. Yani inanılır gibi değil, inanılır gibi değil gerçekten. Ahmet Altan'ın e, bu yazısı hakikaten üzücü.
Şimdi ben size o zaman inan, inanılır gibi görmeyeceğiniz bir şey söyleyeyim.
E, açık bir kışkırtma ve bu birçok elden yapılıyor.
Ben bu yazıyı takdir ediyorum.
Bu yazı isabetli bir yazıdır.
Tabii farklı görüşlere yer var programımızda. Buyurun.
Ben Ahmet Altan'la hiç yüz yüze gelmiş değilim. Sadece ismen biliyorum. Ama bu yazı isabetlidir. Yani o yazı benim yadırgadığım bir yazı değil.
C H P'den ayrılmış biri olarak konuşmayacaksınız herhalde, değil mi?
C H P, hayır efendim, ne alakası var?
Evet.
C H P, C H P'den, C H P'nin bazı fikirlerinden ben hiçbir zaman hayır.
<laughs> Çünkü bu da yapılıyor bugünlerde.
C H P'nin meselesi fikir meselesi değil, kadrolar meselesi, siyaset meselesi ayrı bir iş. Şimdi bu dediği doğru. Yani C H P'nin o havaları var. Ben bunu Onur Öymen'in sözleriyle ilgili söylemiyorum. Bence Onur Öymen zaten o işi bitirdi kendisi. Nasıl, ne dedi? Bu sözler benim maksadımı aşmışsa ve birilerini rencide etmişse özür diliyorum dedi. Bu kadar, bu kadar aziz ve saygın bir tavır koyabilir bir siyasetçi ve bunu bitirdi bana göre.
Evet, bu kendini bitirmek değildir. Kendini bitirmek değildir.
Artık bunu eşelemek ayıptır. Özür diliyorum dedi.
Yani o şekilde, evet.
Maksadımı aştıysa özür diliyorum. İnsandır bu, nihayet olabilir. Ama bu yazıda söylenenler doğrudur.
Yani A K P Sünnilerin temsilcisidir, C H P ve ordu Sünni değildir, öyle mi?
Hayır, A K P Sünnilerin temsilcisi olamaz.
Ve Alevilere kötülük yapmıştır bunlar.
Haşa ve kella. A K P, A K P eğer kabul ederlerse onlar cevap versin. Ben Sünniyim. Hanefi bir Sünniyim. Yedi sülalem böyledir. Asla benim temsilcim olamaz. Ama Emevi İslam'ının temsilcisi olabilir ve bence de odur. Onu tabi Ahmet Altan bilemez onlar. Onu da ben ilave edeyim.
Ha ben sizi, sizi şu açıdan anlayamıyorum.
Keşke öyle deseydi.
Yani burada bir parti ve ordu e, e, Sünni değil ama A K P Sünniliğin yazıyor burada, yazıyor C H P ve ordu diyor.
Orduyu niye katıyorsunuz oraya? Ne alakası var? Ya o yazsın. Ben ordu, ordu, şimdi ordu üzerinde oynanan oyunları artık artık başbakan bile telaffuz ediyor.
Evet. Ve Aleviler çaresiz.
Orduyu bunun içine çekmeyin, ordu üzerinde oyun oynamayın, orduyu yıpratmayın filan. Yani o ayrı bir iş. Ama C H P ile ilgili söylenen doğru. C H P bazı şeylerin tapusu mu var elinde? Yani ben yoksam bu olmaz, ben ne diyorsam odur, bu konuda ben... Öyle bir şey yok. Bu dediği doğrudur bu. Doğrudur. Şimdi bundan fazla tecrübelerimi konuşursam o zaman diyeceksiniz ki işte oradan ayrıldığınız için ben şu anda siyasetin içinde değilim zaten. Artık müsaade edin de konuşayım. Yani müsaade edin de söyleyeyim. Şimdi şehitlerle ilgili yazıyı yazdığım zaman da siyasetten ayrılmıştım. Genel başkanlıktan istifa etmiştim. Aman efendim siz siyasette olmayın, fikir adamı olarak yazın, sizi dünya zaten okuyor, dinliyor. E yazdım. Ne parti ismi var,
En son haber nokta com. Tıklayın, haberiniz olsun.